Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın Atina'ya düzenlediği ziyareti protesto eden aşırı sol gruplarla polis arasında arbede yaşandı. Sayıları yedi bini bulan grup kent merkezinde oluşturulan polis kordonunu aşmaya çalışınca güvenlik güçlerinin müdahalesiyle karşılaştı. Göstericiler sopa ve molotof kokteyliyle polise saldırırken güvenlik güçleri gruptakilere göz yaşartıcı gazla karşılık verdi.
Γιατί θεωρούμε ότι οι αμερικάνικοι πολιτικοί είναι μακελάριδες των λαών, ευθύνονται όλα αυτά τα χρόνια για την Αραβική Άνοιξη, για τους πολέμους, για την επέμβαση στη Συρία.
Biz Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı politikanın insanları yok ettiğini düşünüyoruz. Onlar Arap Baharı'nın, bütün bu savaşların ve Suriye'ye yönelik müdahalenin sorumlusu.
Το κύριο που τους ενδιαφέρουν οι δρόμοι του πετρελαίου και γι' αυτό δεν τους νοιάζει τίποτα για τους λαούς.
Onların derdi sadece petrol. İnsanlar onları ilgilendirmiyor. Kent merkezindeki protesto gösterisi sırasında Atina sokakları adeta savaş alanına döndü. Obama'nın ziyareti boyunca beş yüz Amerikan olmak üzere toplam beş bin güvenlik görevlisi asayişi sağlamak için başkent Atina'da seferber oldu.